Sevgili seyirciler, Kardelen Televizyonu'ndan mutlu akşamlar. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla ana haber bültenimizde karşınızdayız. Saatler 03.15'i gösterdiğinde Erzurum Büyükşehir Belediyespor'un maçı vardı ve maçın ardından kupa töreni düzenlendi. Maçı 4-2 kazandı Erzurum Büyükşehir Belediye Erzurumspor ve biz de kendisini bir kez daha tebrik ediyoruz şampiyonluğundan dolayı. Mardin'le başlayacağız. Mardin Nusaybin'de hainlerin şehirden temizlenmesi için başlatılan operasyonlar 48. gününde devam ediyor. Devam eden operasyonlarda bugün acı haberler peş peşe geldi. İlçede hainlerin keskin nişancı tüfeğiyle açtığı ateş sonucu Yüzbaşı Alper Kalem şehit oldu. Diğer bir saldırı ise operasyona çıkan zırhlı araca yönelik oldu. Bu saldırıda iki polis yaralandı, bir uzman çavuş şehit oldu. Mardin'in Nusaybin ilçesinde acı haberler peş peşe geldi. Nusaybin'de endeklerin kapatılması, barikatların kaldırılması ve şehrin hainlerden temizlenmesi için 14 Mart'ta ilan edilen sokağa çıkma yasağı 48. gününde devam ediyor. Devam eden operasyonlar kapsamında köşeye sıkışan hainlerin alçakça saldırısı sonucu iki güvenlik görevlisi şehit oldu, iki polis de yaralandı. İlçede hainlerin keskin nişancı tüfeğiyle açtığı ateş sonucu Yüzbaşı Alper Kalem şehit oldu. Bir diğer hain saldırı ise operasyona giden güvenlik kuvvetlerini taşıyan zırhlı araca yönelik oldu. Roket atarlı saldırıda bir uzman çavuş şehit olurken iki polis de yaralandı. Değerli izleyiciler, güvenlik kuvvetlerimizin karşısına çıkmaya cesareti olmayan hainler tuzakladıkları patlayıcılarla onların canına kastediyor. Bugün Nusaybin'de de adeta facianın eşiğinden dönüldü. Yola tuzaklanan el yapımı patlayıcı son anda fark edildi.
Kurdukları hain tuzaklarla güvenlik kuvvetlerimizi hedef alan hainlerin bu seferki planı son anda fark edildi.
Müdürüm, az daha ileri gidersek yeşil binayı daha rahat görürüz. Tamam, yere dikkat edin. HYK kontrolü yapılmadı. Kablo falan aramasına bakın, risk görmüyorsanız biraz daha gidebilirsiniz. Anlaşıldı müdürüm.
Nusaybin'de yola tuzaklanan el yapımı patlayıcı bir güvenlik görevlisi tarafından fark edildi. Patlayıcı kontrollü bir şekilde infilak ettirildi.
Patlayıcının şiddetinin büyüklüğü ise olaydan sonra ortaya çıktı. Yerde derin bir çukur oluştu. Patlamanın şiddetiyle çevredeki binalarda da hasar meydana geldi. Patlayıcının erken fark edilmesi ise olası bir faciayı önlemiş oldu.
Değerli izleyiciler, Kuzey Irak'taki Kandil, Harkuk ve Avaşin'de tespit edilen hedeflere hava harekatı düzenlendi. Öte yandan yurt içinde ise Şırnak kırsalında önceden tespit edilen terör örgütü hedeflerine iki hava harekatı yapıldı.
Hainlere yönelik düzenlenen operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Yurt dışı ve yurt içinde de terör operasyonları yapılan hava harekatıyla destekleniyor. Kuzey Irak'taki Kandil, Hakurk ve Avaşin'de tespit edilen hedeflere 4 savaş uçağı hava harekatı düzenledi. 29 Nisan'da saat 23'te başlatılan hava taarruzu 30 Nisan'da gece saat 01.40'da sona erdi. Çok sayıda barınak, sığınak ve yeraltı depolama tesisleri imha edildi. Şırnak'ta ise bir istihbaratı değerlendiren güvenlik güçleri Şırnak Güney Çam kırsalında terör hedeflerine hava taarruzu düzenledi. Tam isabetle vurulan hedeflerde hainlerin inleri yerle bir edildi.
Nusaybin'de terör örgütüne yönelik güvenlik kuvvetlerimizin büyük özveri ve fedakarlığıyla gerçekleştirilen operasyonda inanılması zor olaylar da yaşanıyor. Nusaybin'de bir uzman çavuş teröristlerin kurşununun hedefi olmuştu. Açılan ateşte ise uzman çavuşu cep telefonu korudu.
Uzman çavuş Mustafa Bozok hainlerin açtığı ateşten cep telefonu sayesinde kurtuldu. Gelen kurşunların telefona isabet etmesiyle saldırıyı hafif sıyrıklarla atlattı. Hainlerle olan mücadele 14 Mart'tan bu yana devam ediyor. Mustafa Bozok da Ankara'dan geçici görevle Güneydoğu'ya sevk edildi. Nusaybin'de görev yapmaya başladı. Uzman çavuş Mustafa Bozok dün akşam hainlerle çatışmaya girdi. O çatışmada hainlerin kurşunlarının hedefi oldu. Ancak korkulan olmadı. Kurşun Bozok'un sağ bacağında bulunan telefonuna isabet etti. Olayda cep telefonu kullanılmaz hale geldi. Uzman çavuşun durumuysa iyi.
Diyarbakır'da Fethullahçı terör örgütüne finans sağladığı iddiasıyla Kimse Yok Mu Derneği şubesine operasyon düzenlendi. Operasyon sürerken dernek bünyesinde faaliyet yürüten Kaçak Kız Yurdu da Milli Eğitim Müdürlüğü ekiplerince kapatıldı.
Diyarbakır'da bulunan Kimse Yok Mu Derneği'ne Fethullahçı terör örgütüne finans sağladıkları gerekçesiyle baskın düzenlendi.
Dernekte yapılan aramalarda derneğe ait kaçak kız yurdu tespit edildi. Kaçak yurt yetkililer tarafından kapatılırken polis Kimse Yok Mu Derneği'ndeki çok sayıda belge, bilgisayar ve hard diske el koydu.
Terörle mücadele ekipleri sosyal paylaşım sitesi üzerinden terör propagandası yaptıkları iddiasıyla İzmir ve Aydın'da operasyon düzenledi. Operasyonda 5 kişi gözaltına alındı.
Sosyal ağlar üzerinden terör propagandası yaptığı iddia edilen 5 kişi gözaltına alındı. İzmir Terörle Mücadele ekipleri, İzmir ve Aydın'da sosyal ağlar üzerinden terör propagandası yapanlara eş zamanlı operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda haklarında yakalama kararı bulunan 6 kişiden 5'i gözaltına alındı. Adresinde bulunmayan bir kişinin ise aranmasına devam ediliyor.
Nokta görevlimiz değerlendirecek yakın bulun efendim.
Elazığ'da 900 polisle huzur operasyonu düzenlendi. Şehrin giriş çıkışları tutuldu. Yaklaşık 2675 kişi de operasyon kapsamında sorguya çekildi.
Karşı nazik ve kibar olarak davranıyoruz ama görevimizi ciddi bir şekilde yapıyoruz.
Elazığ'da İl Emniyet Müdürü Nihat İşlek'in yönettiği operasyonda kentin giriş çıkışları tutuldu. Umuma açık yerler kontrol edildi. Polisin tek tek aradığı 447 araçtan 11'ine 11.000 lira cezai işlem uygulandı. 162 eğlence mekanını denetleyen polis toplamda 2675 kişiyi sorgudan geçirdi. Yapılan denetim ve uygulamalarda çeşitli suçlardan aranan 3 şüpheli yakalanırken 1 adet kuru sıkı tabanca, 11 adet mermi ve esrar maddesi ele geçirildi. Emniyet Müdürü Nihat İşlek, Huzur 23 operasyonunu anlattı.
Bu operasyona, Huzur 23 operasyonuna toplam 900 civarında personelimiz katılıyor. Bunlar 12'si sabit nokta olmak üzere 15'i de il merkezindeki umuma açık yerlerde genel uygulama yapacaklar.
Devam edelim. Genelkurmay Başkanlığı Türkiye şehitlerini anıyor etkinliği düzenledi. Etkinlikte ise 1. Dünya Savaşı şehitlerinden Er Hasan ve Er Mehmet anısına yapılan törende duygusal anlar yaşandı.
Ve Hasan elinde süngüsüyle ışıl ışıl parlıyordu. Bir o yana, bir bu yana, sanki bir dağ kımıldıyordu yerinden. Ve Hasan düşmana dipçiyle, eliyle, yumruğuyla saldırıyordu.
Türkiye Şehitlerini Anıyor etkinliği kapsamında 1. Dünya Savaşı şehitlerinden Er Hasan ve Er Mehmet için tören düzenlendi. Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan törene şehitlerin torunları, askeri yetkililer ve çok sayıda davetli katıldı.
Bir kardeşi Trablusgarp'a gitti. Diğer kardeşi Afyon Karahisar cephesinde 22 gün 22 gece aç susuz kaldı, düşmanla çarpıştı. Ve sadece o kardeş dönebildi köyüne. Ve yiğidimiz, kahramanımız Hasan, o hiçbir zaman dönemedi.
Programda duygusal anlar yaşandı. Konuşmacı salonda bulunan davetlileri savaş yıllarına götürmeyi başardı. Duygu dolu bu program Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıldı. Paylaşılan video kısa süre içinde izlenme rekorları kırdı.
Vatan müdafasında en büyük ödül zaten şehadet değil midir?
Değerli izleyiciler, MHP'de kurultay tarihi 15 Mayıs olarak belirlenmişti. Yerel mahkeme kararıyla başlayan olağanüstü kongre süreci bir başka yerel mahkeme tarafından ihtiyati tedbir kararıyla durduruldu. Kurultay için il teşkilatlarını gezen Meral Akşener de bugün Antalya'daydı. Buradaki konuşmasında ne yaparsanız yapın 15 Mayıs'ta o kongre olacaktır dedi.
Değerli milletvekilleri,
MHP'de genel başkanlığa adaylığını açıklayan muhalifler kurultay diyor. Genel merkez ise kurultayın olmayacağı hususunda direniyor. Kurultay için yerel mahkeme 15 Mayıs'ı işaret etmişti. Ancak bir diğer yerel mahkeme ise kurultay sürecini tedbiren durdurdu. Bu tartışmalar sürerken Antalya'da il teşkilatına seslenen Genel Başkan adayı Meral Akşener ne olursa olsun kurultay olacaktır dedi.
Milletin sesine kulak vermezseniz, ülkücünün sesine kulak vermezseniz, ne yaparsanız yapın 15 Mayıs'ta o kongre olacak inşallah.
Akşener genel merkeze de bu sözlerle seslendi.
Elinde güç olanlar, elindeki gücü kaybetmekten korkanlar, ne yaparsanız yapın bu milletin yürüyüşüne, milli iradenin yürüyüşüne engel olamayacaksınız.
Değerli izleyiciler, Türk mühendisleri tarafından yapılan yerli insansız hava aracı Bayraktar dün Konya'da yapılan tatbikatla 12 hedefi tam isabetle vurdu. Milli gururumuz Bayraktar ilk atış testini geçtiğimiz yıl Aralık ayında yapmıştı.
Türk mühendisleri tarafından tasarlanan milli gururumuz insansız hava aracı Bayraktar dün atış testinden geçti.
50. Of.
Yerli insansız hava aracı Bayraktar dün yapılan testlerde akıllı mühimmat attı. Konya'dan ateşlenen mühimmat 8 kilometreden hedefini tam isabet vurdu.
50. Of. Bayraktar TB2 Milli Mühimmat, Milli Akıllı Mühimmat mamle ile ilk atışını başarıyla yapmıştı. Şimdi ikinci atışı yapacağız. Yine harp başlığı takılı. Konya 3. Ana Jet üstünden havalandı Bayraktar TB2 yaklaşık bir saat önce. Şu anda da Konya Karapınar atış alanı üzerinde atış paterninde esas bacağa giriyor. Birazdan esas bacağı tamamlamasını mütakip. 50. Of.
Bayraktar ilk atış testini geçtiğimiz yıl Aralık ayında yapmıştı. Bu testlerle birlikte silahlı İHA için kalifikasyon aşaması tamamlanmış oldu. Önümüzdeki aylarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin testlerinin yapılarak Bayraktar İHA'larının silahlı olarak da kullanılması planlanıyor. Öte yandan Kilis'te yaşanan DAEŞ füze saldırılarının ardından Türkiye bölgede operasyon yapılması için İncirlik'te konuşlandırılmış ABD'ye ait Predator silahlı İHA'ları talep etmişti. Bayraktar İHA'larının bu özelliğe kavuşmasıyla bölgede silahlı olarak görev alması da planlanıyor.
50. Of.
Spor Toto 3. Lig'de şampiyonluğu garantileyen Büyükşehir Belediye Erzurumspor evinde Turgutlu Spor'la karşı karşıya geldi. Şampiyon Dadaşlar Turgutlu Spor'u 4-2 yenerek ligi galibiyetle bitirmeyi başardı. Şampiyonluk kutlamaları Mehteran takımının gösterisiyle start aldı.
Mavi beyaz tutku, mavi beyaz sevda. Dadaşlar coşkuyla maçı bekliyorlar. Görülmeye değer bir manzara Erzurum'da.
Spor Toto 3. Lig'de şampiyonluğu garantileyen Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Turgutlu Spor'la Kazım Karabekir Stadyumunda karşılaştı.
Halil pasını aktardı. Gol mü? Gol, gol! Ahmet çıktı sahneye. Ahmet işte genç futbolcu golün sevincini böyle yaşıyor arkadaşlarıyla. Şampiyon 10. dakikada 1-0 öne geçti sevgili izleyenler.
Şampiyon Dadaşlar Turgutlu Spor'u 4-2 yenmeyi başardı.
Ceza sahasında pasını aktardı. Erhan, Erhan! Erhan dörtledi. Erhan Çelenk bir gol daha attı.
Şampiyonluğu geçen hafta Tire 1922 takımını yenerek garantileyen Mavi Beyazlılar, Turgutlu Spor karşısında aldığı bu skorun ardından kupasını müzesine götürdü.
Ali Demirhan.
Başkan söz verdi ve şampiyonluk geldi. Vallahi oldu. Billahi oldu. Erzurum bu sene şampiyon oldu. Şampiyon oldu ve ikinci lige adını yazdırdı altın harflerle. Hoş geldin Dadaş ikinci lige.
Karşılaşmada galibiyeti getiren golleri Ahmet Çeliker, Halil Uysal, Alpcan Arıcı ve Erhan Çelenk kaydetti.
Son çizgi ortaya çıkardı. Gol oldu, gol! Alpcan gol gol! Ceza sahasında pasını aktardı. Erhan, Erhan! Erhan dörtledi. Erhan Çelenk bir gol daha attı.
Rakip takımdansa Abdülsamet Öz ve Mustafa Serkan Demirel golleri kaydeden isimler oldu.
Bu arada Mustafa ceza sahasında tehlike var ve gol. Mustafa golü attı sevgili izleyenler Turgutlu Spor'da.
Galibiyetin de gelmesiyle şampiyonluk kutlamaları Mehteran takımının gösterisiyle start aldı.
İşte Mehteran takımı gösterisine başladı Kazım Karabekir Stadyumunda. İşte o beklenen kupa sevgili izleyenler. Bir sezon boyunca rüyalımıza giren, hayallerimizi süsleyen o kupa ekranlarınızda.
Erzurum Pasinler'de bir otobüs şarampole yuvarlandı. Kazada ölen olmadı ancak 20 yaralı var.
Şuradaki bayan var ya yatan.
Türkiye'den İran'a dönen yolcu otobüsü yoldan çıktı. Görgü tanıklarının verdiği bilgiye göre kaldırıma çarptı. Çarpma sonucu otobüs yoldan çıktı. Çarpmanın şiddetiyle ön camdan fırlayanlar oldu. 20 kişinin yaralandığı kazada ölen yok ancak 4 İranlının durumu ağır.
Hala daha şokunu atlatamadılar onlar ileride.
Kazanın ardından olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Değerli izleyiciler, Yunan balıkçıları Türk sularına girdi. Türk ve Yunan sahil güvenlikleri karşı karşıya geldi. Ekipler arasında bir süre gerginlik yaşanırken taraflar daha kendi karasularına yönelmesiyle gerginlik de sona erdi.
Ege Denizi'nde sıcak saatler yaşandı. Sakız Adası'ndan Türk sularına girdiği belirtilen iki Yunan balıkçı gemisi Türk sahil güvenlik ekiplerince uyarıldı.
Ότι έχει μπέρδεμα, σταμάτησε το πλωτό το τουρκικό.
Yunan balıkçılarının çağrısıyla da Yunan sahil güvenlik ekipleri de bölgeye geldi. Türk ve Yunan sahil güvenlik botlarını 2 metreye kadar karşı karşıya getiren olay yaklaşık 2 saat sürdü. Gerginlik tarafların kendi kıyılarına dönmesiyle de sona erdi.
İstanbul Bakırköy Florya'dan bugün silah sesleri yükseldi. Bir grup otomobil galerisini bastı. Grupla içeridekiler arasında çatışma çıktı. Bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralı.
İstanbul'da bugün silahlar patladı. Florya'da bir grup otogaleriyi bastı. Grup galeriye önce patlayıcı attı, daha sonra da silahlı ateş açtı. Galeride bulunanların da karşılık vermesi üzerine taraflar arasında çatışma çıktı. Çıkan çatışmada saldıran gruptan bir kişi hayatını kaybetti. Olayda iki taraftan da yaralananlar oldu. Olayınsa iki grup arasında bir süredir yaşanan husumetten meydana geldiği öğrenildi.
İstanbul Fatih'te park halindeki 6 araç kimliği belirsiz kişiler tarafından kundaklandı. Alev topuna dönen araçları olay yerine gelen itfaiye ekipleri söndürdü.
Olay gece saatlerinde Aksaray mahallesinde yaşandı. İddialara göre park halinde bulunan 6 araç kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından ateşe verildi. Kısa sürede alev topuna dönen araçları gören mahalle sakinleri durumu ekiplere bildirdi. İtfaiye ekipleri alev topuna dönen araçları söndürmek için çalışma başlattı.
Böyle bir şey yok ya.
Yanan araçlarsa kullanılmaz hale geldi. Araçların yakınında benzin dolu bir bidonsa dikkat çekti. Polis şimdi kaçan şahısları yakalamak için çalışma başlattı. Mahalle sakinleri şaşkın. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Adana sokaklarında filmleri aratmayan kovalamaca yaşandı. Nedeni ise uyuşturucu satıcılarının teslim olmaması. İşte saniye saniye o anlar.
Al onu, al onu. Al onu.
Adana polisi sokakta uyuşturucu satışı yapanlara göz açtırmadı. Yapılan baskında polisi fark eden zanlılar ekiplerden kaçmaya çalıştı. Ekiplerse kaçmalarına izin vermedi. Bazı şüphelilerse saklandıkları bahçelerden çıkarıldı. İki kişi ise havaya ateş açıldıktan sonra yakalandı.
Ya git git.
Gel lan buraya gel. Gel gel tamam. Tak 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 hemen tak kelepçeyi. Tak kelepçeyi.
Abi.
Bekle bekle.
Sizin
Emre. Al pantolonu yanına al.
Yapılan aramalardaysa çok sayıda uyuşturucu ve 2 de ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Olayda 38 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan zanlılar sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.
Onu namaza kaldırdım da sizi gördüm. Ay.
Nasıl bir şey değil ya? Hemşerim senin ismin ne? Mehmet abi. Mehmet, Hamza senin neyin oluyor? Benim bir şeyim değil kardeşim.
Benim eşim. Yani resmi nikahımız yok ama.
Nerede Hamza?
Ya ben eve gelmiyor bugünlerde.
Hamza senin Abi.
Abim.
Tamam. Bu bura mı ikametiniz sizin?
Evet.
Başka müşteriyeti var mı? Yukarısı, üstü, yanı?
Yok, yok.
Tamam bir gelin bizle beraber.
Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz görüntü Brezilya'dan bir soygun olayı var. Ancak bu soygun vahşi batı kovboylarını bile kıskandıracak cinsten.
Atla girdi, benzin istasyonunu soydu. Bu ilginç görüntülerin adresi Brezilya. Kameraya yansıyan görüntülerde atlı bir şahsın benzin istasyonunun önüne geldiği görüldü. Önce şahıs, ardındansa atı içeri girdiler. Buradaki çalışanı tehdit eden hırsız bir miktar para alarak olay yerinden kaçtı. O sırada ürken atın da kaçtığı görüldü.
Değerli izleyiciler, Kardelen Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdaydık. Gündemin öne çıkan başlıklarını sizlere aktardık. Yayınımızın sonuna geldik. Şampiyon Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a bir kez daha başarılar diliyoruz ve ana haberi kapattıktan sonra yayınımıza Erzurumspor'un görüntüleriyle devam edeceğiz. Mutlu akşamlar.